Merhaba sevgili kova burçlarım. Ekim ayını yapıyorum tabii ki. Sağlık, aşk, kariyer dedik. İnşallah negatifleri doğaya bırakalım. Pozitiflerin gelmesine bahçemde yapıyorum tabii ki. Sevgili kardeşlerim, sizler için temiz havada yapıyorum tabii ki. İnşallah negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Sevgili kova burçlarım, sizler için yapıyorum. on iki burca da yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Sağlığınızdan bazılarınız bel konusu olabilir, kulak bölgesi olabilir, bel problemi olabilir, devamlı bel ağrısı olabilir. Bunları yüzleşeceksin ve bitireceksin. Mesela tansiyon olabilir, bunları bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, sağlık dedik, sağlığınızdan müjde alacaksınız Allah'ın izniyle. Şifalanacaksınız yıllardır problemi olanla, ağır ağır olsa da hastaneyi ziyaret edebilirsiniz. Yani kötü bekliyordur, iyi olacak Allah'ın izniyle. Şifalanacaksınız sevgili kova burçlarım. Hayatınız değişiyor tabii ki. Evrenin güzel müjdeleri var sizlere de. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsiniz. Biraz sıkıntılarım var tabii ki erkek evladın olanların. Mesela birinin problemi vardı. Problemleri de ağır ağır olsa bitireceksiniz. Ama iş yeri kariyerinden güzel bir müjde alabilirsin. Terfi alabilirsin. İş yeri kurabilirsin. Yani bir geliyorsa iki veya üç yerden müjde alabilirsin. Yani para konularından geldiği gibi gidiyordu. Şu aralar iyi olmaya başladı Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili kova burçlarım, hayatınız değişiyor artık. Tatile gidebilirsin, doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Miras konularından varsa miras konuları halledeceksin ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Güzel bir işi olacak, maddi kazanç, nafaka olabilir, miras olabilir, ek gelirlerin olması lazım çünkü şu aralar müjde alabilirsin. Ama çok sıkıldın. Kötüleri mesela iyilik yapana veya kötülük yapana ayırtamadın, bazılarınız eleyemedin. Eleyip veya da kötüleri bırakanlar çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Evinizde bir nankör var, dikkat edin. Evinize gelip giden, bu kardeşin olabilir, kuzenlerin olabilir, tanıdığın olabilir, arkadaşın olabilir. Bir nankör var, gelip negatif saçıyor evinize mesela bazılarınızın. Yani iyiyi ve kötüyü seçemedi bazılarınız tabii ki. Ama bazılarınız iyiyi, kötüyü seçti, eledi ve attı. Yani iyiler yanında bıraktı, kötüleri attı Allah'ın izniyle. Ama bazılarınız eleyemedi daha tabii ki. Çünkü negatif var bazılarınızda. Ben bunu tabii ki genel olarak yapıyorum. Nurolojine yaptırmak istiyorsanız TikTok kanalımda da yapabilirim. Sevgili kardeşlerim, yazabilirsiniz. Özel nurolojine yapıyorum.
Tabii ki aşk, sağlık da diyebilirsin. Bunları da sorabilirsiniz. Evlilik var mı? Bunları da sorabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, bunlarından ağır ağır olsa da bitireceğiniz tabii ki. Genel olarak yapıyorum ben bunu. Bazı konuların vardı. Yıllardır para verdiyseniz vermeyi düşünme akraba. Me- mesela akraban olur, kuzenlerin olabilir, arkadaşın olabilir. Önceden para verdiysen vermeyi düşünme o daha. Yani vermeyiniz isterlerse şu aralar isteyebilirler. Yani vermeyiniz, geri vermeyi, ödemeyi düşünmeyecek çünkü problem olabilir ileride. Sevgili kardeşlerim, saç problemi olabilir, dökülme olabilir şu aralar sizlerin tabii ki. Genel olarak yapıyorum. Boyattırmayınız, hiç memnun olmayacaksınız. Boyattırmayınız, kestirmeyiniz şu aralar mecbure olmazsa, mecbur olmazsa. Yani estetik yaptırmayınız, onlar da olabilir. Bunları yaptırmayınız arkadaşlar. Biraz sıkıntı olabilir. Ama bu haftalardan sonra iyi olabilir. Ondan sonra yaptırabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, bazı konularınız vardı. Yıllardır düşünceleriniz vardı. Negatif olayları pozitife inşallah çevirirsiniz sevgili kardeşlerim. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Bir de tütsü yapmanızı tavsiye ederim tabii ki. Ada çayı olabilir, defne yaprağı olabilir. Niyet tutun. Yatak odanız çok önemli sevgili kardeşlerim. Yatak odasını yapabilirsiniz. Mutfağınızı yapabilirsiniz. Biraz tabii ki kıtlık bilinci olabilir. Sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kova burçlarım.